Hani çocuk pipisinden bir şey olmaz bence Twitch'te ama yani görmeyin de abi, niye <laughs> görüyorsunuz benim özelim ya? <laughs> Dur çok dikkatli izleyeceğim.
Kaç yaşında Tuğkan?
Beşin içinde.
yetmiş iki ay mı olacak olanlar?
Buralarda bir şey yok zaten.
Buralarda bir şey yok. Burada daha delikanlı.
Şey kucağına alıyor ya seni.
Yani hiçbir şeyden haberdar değil. Giydirmişler bir de bana bu kefen gibi, tövbe yarabbim.
Sünnet kıyafeti o yani şey.
yetmiş iki ay dolduranlar mı diyor?
Bir babana bak. Bir babana bak.
Donum çıktı şu an.
Babası fotoğrafçı oldu.
Ama ayar yapıyorum babacığım da.
Tabii tabii enjeksiyonları da yaparız.
Tamam.
Bak şimdi alacak seni birazdan.
Kucaklaşalım önce. Ben seni şöyle.
Ha.
Hop.
Şimdi geçebilirsin, hızlı geç.
Abi dur. <laughs> Bak şu yatırış işte ya. Bak suratımdaki korkuyu görüyor musunuz arkadaşlar? Bir dakika şimdi burada ben bir pipi kontrolü yapayım.
Nasıl?
Oh bak ne rahat.
Nasıl ama delikanlı?
Aa evet, direkt gözüktü. Yani şöyle kare kare gösteriyorum. <laughs> Olaya başlamadan önce.
Maske koyalım mı?
Geç.
Hoppacık.
Dur dur.
Fazlalık.
Burada adam resmen oynuyor abi. Yani baya baya oynuyor.
Sabrediyoruz. Bakın şimdi ne kadar aslan bir delikanlı.
Aslan bir delikanlı deyip bu kadar şırınga çıkardı. Bunu benim modlara özelden izletirim. Şu kadar bir şırınga çıkardı. Bende hala bir sıkıntı yok.
<laughs> Yediğin anda işte.
Bu kadar.
Bu erkek adam da hiç gözükmemiş.
Bitti. Bu işte. Yine buydu.
İğne giriyor. Sana bir şey söyleyeyim mi? Herif öküz.
Hı.
Böyle iğne yapılmaz. Bak.
Ama kaç yerden yapıyor?
Ama bak baba, gayet suratım normal. İğneyi bastırdığı anki böyle <laughs> içindeki titreşime bak ve benim o anki tepkime bak.
Hiç gözükmemiş.
Bu işte.
Tamam ama şimdi o iğneyi uyuştursun diye yapıyor.
Yine buydu.
Tek bir noktadan değil, beş altı noktadan giriyor. Yani yapıyor çıkıyor, yapıyor çıkıyor, anladın mı? Sürekli böyle. Bir de iğneyi içeride dolaştırıyor. İleri sık şey enjekte ediyor.
Şöyle suratımı göstereyim. Burada pipi gözükmez herhalde.
Yavrum bir şey yok ki.
Ha lan dur. Babaannem de yavrum bir şey yok gidiyor. Durun lan. Bu ne ya, her yerden biz çıkıyoruz. Bak suratımı görüyor musunuz o yanda? Bak abi acıya bakar mısın?
Ama çok az acıyıp bundan sonra hiç acımayacak Tuğkan.
Tuğkan bak filme alıyorum seni, ağlama.
<laughs> Ya babam ayıp denen bir şey var. Tuğkan bak filmi alıyorum seni. Herif delik deşik yapmış. Ben görüyorum operasyon kısmını da her yere iğne batırıyor abi. Lokal anestezi mi yapıyor burada, ne yapıyor?
Hadi bu da sonuncusu.
İşte o bölgeyi şey yapıyor, uyuşturuyor işte. Ondan sonra da sünnetini yapacak. Ucundan acık derler yani.
Tamam bitti, bitti.
Ucundan acık.
Tuğkan hepsi bitti bak. Hemen sarığını da sarıyoruz. Sarık sarıyoruz bak. Bak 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 bak.
Sarık sarıyoruz da delik deşik yaptın onu, senin komple silikonlaman lazım ya.
Sarık da saralım. Bütün aşısı bitti Bülent amcası. Hani o iğneciler var ya, iğnecilerin yaptığı kötü iş bu kadar.
Ha, çocuklar seyretmiyor.
Bundan sonrası kolay iş.
Sen seyret.
Seyrediyorlar.
Tamam mı?
Kafamı görüyorlar. <laughs> Şu, şu kısmı onlar görüyor bak.
Bitti yavrum, bitti güzelim benim, bitti.
Bak yerinde duruyor bak. Bak, bak yerinde yerinde duruyor.
Sesini de duyuyorlar mı?
Duyuyorlar. Pipin yerinde diyorlar şu an.
Şimdi istirahat etsin, bırakın. Üstünü de kapatalım.
Üstünü de kapattı.
Şimdi rahat uyusun o. Yatsın uyusun, keyfine baksın. Tamam mı? Hadi geçmiş olsun bakalım.
Şu an galiba sadece iğne yaptı.
Tabii. İşte uyuşmasını bekliyor şimdi. Uyuştuktan sonra da sünnetini yapacak işte.
Etmedi etmedi. Şu an sadece uyuşturdu abi.
Dursun mu şurada? Oynayacak mısın sonra?
Bu Bülent, Bülent abim bizim çocukken hepimizin doktorudur yani.
Bülent Zülfikar. Evet.
İyi de bir profesör bu arada. Hani hava- şeye falan televizyonlara falan hep çıkıyor, görüyordum ben.
Şu anda evet. Bülent Zülfikar. Profesör.
Bak iğneye bak iğneye. Bu dedem, bu babaannem, bu işte ulan seni bulacağım. <laughs> Seni bulacağım.
Şimdi beş dakika mola. beş dakika mola veriyoruz. Rahatlayabilir herkes.
Tamam.
Herkes serbestleyebilir kendini.
Albay amca dedim ya. Hani Şükran teyzenin eşi. İşte albay amca bu.
beş dakika mola.
Anlayamadım bir daha.
Ay nasıl ağlıyor ya garibim.
Ama sen, sen sünnet oluyorsun. Kesmiyoruz. Bitti. Yok hiç korkma. Bülent amca burada, dede burada.
Bak,
Bak bitti. Bitti. Bak, bak büyük anne sana havlu getirdi.
Bak, bak, bak yüzünü siliyor.
Hadi biraz da kolonya dökelim Tuğkan'a. Hadi biraz da kolonya.
Şimdi normalde sünnet burada olmayacaktı zaten değil mi? Öyle hatırlıyorum.
Tabii.
Elektrikler gidiyor.
Ya şimdiki şöyle, e, o dönemde şey vardı işte bu hani kansız yapılan sünnet vardı. Normalde klasik bir sünnet değil bu seninkisi aslında. Anladın mı? Normalde işte şeyle yani bıçakla şeyle keserler. Ee, ama ya
Ben de yeni bulunmuş bir tekniği mi denediniz?
<laughs> hayır canım.
<laughs> Nedir yani bu?
Yapılıyordu zaten. İşte Bülent bunu tavsiye etti doktorun.
Hmm.
Dedi ki bu daha dedi şey dedi. Yani daha sıhhi dedi yani öyle söyleyeyim. Ondan sonra e biz de tabii bilmiyoruz ki yani tamam dedik doktor sen ne istiyorsan öyle olsun dedik. İşte bize gelindi evde yapılacaktı. Tesadüf elektrikler <laughs> kesildi. Bu da elektrikli bir sistem olduğu için apar topar şeye gittik işte burası da şey anneannenin evi.
Burası anneannemin evi. Anneannemlere gittik. Masaya yatırdılar abi.
Oraya geldik.
Şu gördüğünüz kısımlar bunlardı.
Evet aslında evde daha hani şey yatağın matağın her şeyin hazırdı orada yapılacaktı falan.
Ee, bayağı masaya yatırıp kesmişsiniz abi yani bugün.
Tabii burada işte me- şey olduğu için e, acil bir durum olduğu için böyle bir şeyde yapıldı, ortamda yapıldı.
Yazık şu çocuğa ya.
Gözüne kolonya kaçmasın hadi.
Ee, ama hep onu düşünmüşümdür yani evde başlayıp da hani tam işin ortasında elektrikler kesilseydi.
Ya evet lan, tam kesilirken elektrik gitse yarım kalacaktı.
Ama yok o zaman da normal klasiğe geçerdi o zaman yani adam neticede operatör yani yapan adam.
Bak çöz çöz amcası çöz.
Tamam. Şurayı, şurayı kapatalım korkma. Hepsi uyuşacak.
Tamam.
Şu an tekrar açılıyor bir saniye.
Aa baba sen çıktın orada. Burada abi teselli aşaması yüksek ihtimal. Bakmıyorlarsa.
Niye ağlıyorsun söyle. Bak hiçbir şey yok. Bak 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 bak. Tut.
<laughs> Bakışa bak. Yazık lan. Ulan yazık.
Hiçbir şey yok. Bak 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 bak.
Şunun sesini alsanıza. Şu anın sesini alın. Dur. Bak şu anın sesi alınmalı abi. Hey Allah'ım ya.
Tut. Bak hiç ellemiyorsun bak. Bak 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 bak.
Var mıymış? Var mı peki orada?
Bak.
İlk defa izliyorum ben bu arada yeminle. Böyle o yüzden kilitlendim. Uzun uzun dinliyorum muhabbeti.
Bakalım acıyor mu?
Ben sıkayım.
Baban sıksın. Ha.
Bak acıyor mu?
Hiç acımayacak ki bak. Uyuştu bitti.
Ha? Acımıyor. Sıkayım mı daha?
Hissetmiyorum ki yazık. Onu da bilmiyor ki. Acıyor mu diye soruyorsunuz. Ben yok diyorum.
Tabii.
Yok ki orada hiçbir şey şu an. Bütün iğneleri soka soka.
Acıyor mu?
Zaten bir tek iğnede hissettiğin için zaten bağırdın, ağladın yani.
Ya, ben, İğnesi çok acıttı. Ya ben orada şimdi izletemedim. Laps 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 böyle böyle vuruyor adam.
Yok öyle de değil. Yani hani böyle çıkartıp tekrar girmiyor.
Bir kez sokup ne yapıyor? Farklı farklı derin içindeyken mi oynatıyor?
Tabii derin içindeyken yer değiştiriyor yani şırın, şırıngayla.
Lan o acıtır ya.
Hani etrafını komple böyle o kısmın uyuşturuyor yani.
Yok daha kesmediler burada. O kadar bağırmamın sebebi oymuş oğlum. Adam iğneyi takıyor. Bütün üç yüz altmış derece geziyor oralarda.
Şu anda yapıldı senin.
Sünnet yapılmadı daha.
Biraz evvel yatırdı ya tekrar seni oraya. Sanki. Tabii canım yapıldı.
Bak.
Bitti iş yani. O zaten çok kısa sürüyor ya.
Bak burada babam...
Otur azıcık su iç, bu iş bitiyor ondan sonra. Kalk. Hadi bakalım azıcık.
Ne söyledin orada acaba? Kandırmışsın beni. Kesin kandırmışsın bak. Susturmak için.
Vallahi Hatırlamıyorum ya.
Sana kar bulacağım.
Az su iç yavrum.
Azıcık su iç, bu iş bitiyor ondan sonra. Kalk.
Ne diyorum orada?
Bakalım azıcık suyunu iç bakalım.
Ve ayaklanıyorsun.
Ve her şey gibi bitti şu an. Oyuncak mı oyuncak dedin herhalde.
Olabilir bilmiyorum.
Allah yok baba burada kesiyorlar asıl.
Ha öyle mi? Sen çünkü parça parça gittiğin için anlayamadım ben. Evet şimdi yapıyor.
Aa şimdi kesiyorlar. Aa.
Tabii dikiyor. Dikiyor, dikiyor.
Oo lan bu çok kesmişler ya.
Kimmiş Tuğkan?
Evet. Şimdi
Burada bitti. Bir de gidiyor mu diyor diye biri şarkı söylüyor arkadan ya. <laughs> Bu kadar da insan psikolojisiyle oynanmaz ama.
Tuğkan kimmiş Tuğkan?
Bak Erdoğan amcaya bak.
Bak bak Erdoğan amcaya bak. Bak sen
Yazık lan.
Gel gir içeri gir. Gir ablamla da çek bak.
Hah.
Ha, bak Tuğkan.
Bak nasıl tedirgin bak garibim Tuğçe'ye bak.
Zaten o bahçeye kaçtı yapı sen bağırınca.
Bahçede miydi o?
Tabii o bahçedeydi, hiç gelmedi o. Sonra bittikten sonra annen camdan çağırdı onu, gel dedi. Bitti dedi.
Anneanneme bak nasıl ağlamış, yerim seni ya.
Canım kıyamam sana.
Annem de gülüyor.
Ha, anneannem, <laughs> babaannem de gülüyor vallahi. <laughs> Ya oğlum, vallahi diyorum bu çekilecek çile değil ya. Bir yerde gözüksün bir şey olmaz. Bitmişim oğlum. Şuraya bir küçük rakı koyacaksın. <laughs> Tamam, bir de peynir tabağı.
Oldu. Merak etme.
Atacaksınız yani.
Allah Albay amcasının kalbi küt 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 içeriye geldi.
Yıkayabilir miyim?
Şey, musluk. O, orada.
Banyo tam arası baba.
Ben bir şey söyleyeyim mi? Şerefsizim bunu çok seviyormuşum. Acaba benim torunum olsa bu kadar sevecek mi?
Şerefsizim ben bunu bu kadar seviyorum. Acaba torunum olsa bu kadar sevecek miyim diye diyor orada albay amca.
Dedim. Zaten bunlara söyledim. Niye geldiniz bizim eve dedim.
Niye niye geldiniz bizim eve? Keşke gelmeseydiniz.
Evet ben diyor
Ya beni çok farklı severdi albay amca ile Şükran teyze. Yani
Kore'de savaştım geldim diyor. Bu kadar diyor. Yani oradaki olaylar bu kadar üzülmemiştim diyor yani.
dur bakayım o, şu an orayı söylüyor zaten.
E, girdim muharebeye dedim. Daha hiçbir şey yok dedim. Keşke gelmeseydiniz. İnanın ki ben Kore'ye gittim.
Taktırmayalım.
E, girdim muharebeye dedim.
İntramusküler formundan bulup yaptık.
Daha hiçbir şey yok daha. Bundan olamıyoruz.
Efendim.
Üstünde yani yani elli binin üstündeyse.
Efendim. Ha, bak,
Git bir gün gör oğlum şu adamı ya.
Tuğçe'ye bak.
Tuğkan.
Ha baba. Giderim giderim.
Ziyaret et.
Yaşıyor hala arkadaşlar.
Maşallah dede.
Maşallah.
Dedeme bak be.
Deden de jön adam ya.
Jön ya.
Jön adamdır ya.
Baksana gömlek mömlek. Ama dedem benim her yaşta, ben onu her yaşında hep janti gördüm.
Ama hep öyle.
Hep tak ceketini giyer, tak kumaş pantolonunu giyer. Baban yaşıyor mu mu? Mehmet da kafam mı güzel ama tövbe yarabbim.
Bana soruyordur baban yaşıyor mu diye belki.
Yok ya sanmıyorum.
Ben yanında oturuyorum, sana soracak <laughs> hali yok ya.
O kadar gerizekalı değildir canım.
<laughs>
Yok o büyük dedem. A olan büyük dedem. E- Eyüp Eyüp müydü adı?
O büyük dede Eyüp.
Eyüp dede o sak bizim bıyıkları şey olan.
Nenemin adı da Sultan ha, bak ne kadar enteresan. Eyüp Sultan.
Oo Eyüp Sultan.
Tabii.
Evet be. Bak içli içli ağlıyorum burada.
Tuğkan.
Tamam, tamam.
Bir bak bakayım bana.
Hı, kandırdılar beni, kestiler. <laughs> Öyle bir şey diyorlar.
yetmiş iki saat sonra yetmiş yok yetmiş iki ay sonra okula gidecek.
Bitmişim ya. Hayata küsmüşüm.
Bir, bir saat civarında değil.
Tuğkan az şekilde alem yakışıklıyorsun. Önünü mü kapatıyorum babamın? <laughs>
Ne?
Ha bu adam işte bu. Bu düşmanımsın. Düşmanımsın bu saatten sonra.
Biraz da tabii çocukların, insanların e, ağrı eşiği değişik oluyor.
Ağrı eşiği ne değişik oluyor. <laughs> Böyle kimin kimin çükü dayanabilir böyle bir acıya ya?
Ne diyor?
Diyor ki yani niye ağladı herhalde bu kadar diye soruyorlar. İnsanların ağrı eşiği farklı olabilir. Tokatlıyordun en son. Ne, neler yapmadın lan? Tabii adam şimdi doktor bir şey diyemem de anneme bak.
Acaba
Çok ağladı oğlum. Oh. Babaannem de mi sigara içiyordu?
Oo.
Aha. Bu ne?
on beş gün sonra çıkacak.
Vay.
Mecbur uzatmasını yapıyor.
Bülent abi ne yapmadı acaba şimdi?
Ben de.
Oldu biraz.
Oğlum o
Hadi aç oyuncağını.
Hadi aç.
operatör değil ki o. Yani. He.
Bu sünnet hediyem mi benim?
Her işin bir ehli var tabii.
Nerede öbürü? Önce Erdoğan amcanınkini aç.
İşte oynadı.
<laughs> Bu, bu şey ya.
Arkadaşlar hediye açarken ki görgüme, e, iyi eğitilmişliğime bakar mısınız? Adeta bir Alman kurdu gibiyim. <laughs> Bak, normalde evet arsız bir çocuk olsam al al.
Ameliyat eder gibi. Ben bir çay alacağım. Sen içer misin?
E, yok sağ ol. Arsız bir çocuk olsam bunu parçalardım. Son kargo açılışıma şey yapmayın. Takılmayın. Ne oldu oğlum? Ne? Kim ne oldu amına koyayım? Ha Rambolar gelmiş. Hoş gelmişler. O yüzden bunu izleyin derim.
Oynadı.
Buradaki bu arada teyzem. Hep söylüyorum işitme engeli olan.
Bu da mı ninjalı yoksa?
Ninja hayatımız.
Adam adam ninja'ya zaten boğuldu.
Aa büyük ninja. Hmm. Bunu anlatmıştım. Bilenler bilir. Ha yırttım da o. Bak çok düzgünce açmaya çalıştım. Dur bakalım lan.
Aa, babası mı?
Ninja'nın baba.
Hani sen anlattın ya yukarıda.
Ha, oğlum onunla kurulursun şu yatağa.
Burada annem bir yandan bir sebebi var. Ben yukarı Yiğit diye bir arkadaşım var. Ona götürüyorum. O bana bir çıkartıyor büyüğünden. Ben ağlayarak geri dönüyorum. Baba yemek diye. Babam da üzülüyor, büyüğünü alıyor. Bu yani mevzu.
Dur şunu
Annem de şu an teyzeme onu anlatıyor işaret diliyle. Hala kutuyu nasıl açtığıma bakın.
Bantı varmış bak.
Hala kutuyu nasıl açtığımı inceleyin.
Bantı neredeymiş bunun?
<laughs> Açamıyorum da ya. Oo, bu ne? Bak baba. <laughs>
Ne o?
Sen